Herkese merhaba. Bu videoda ttec SmartCharger Trio GaN 120 Watt PD seyahat hızlı şarj aleti özelliklerini ve kullanım detaylarını inceleyeceğiz. Ürün kutu içeriğinde ttec SmartCharger Trio GaN 120 Watt PD USB-C USB-A seyahat hızlı şarj aleti bulunmaktadır. Smartcharger Trio'da sırasıyla 1 adet 20 Watt USB-A, 2 adet PD 100 Watt USB-C çıkışları bulunmaktadır. Hızlı şarj aletinin uzunluğu 6 cm, genişliği 3 cm ve derinliği 10 cm'dir. Kompakt tasarımı sayesinde seyahatlerinizde de kolaylıkla taşıyabilir ve kullanabilirsiniz. Gelişmiş yeni nesil GaN teknolojisi ile yüksek güçlü ve verimli şarj deneyimi sağlarken aynı zamanda kolay taşınabilir ekstra kompakt tasarımı ile kullanım konforu sunmaktadır. 120 Watt güç ile kullanıcılarına hızlı şarj deneyimi sağlar. PD, QC, PPS hızlı şarj teknolojilerini destekler. Aynı anda 3 farklı cihazı şarj edebilir. Dizüstü bilgisayar ve tüm mobil cihazlar ile uyumlu akıllı çip bulunmaktadır. Dizüstü bilgisayar PD 100 Watt USB-C çıkışı ile şarj edilebilmektedir. Şarj akım koruma özelliği sayesinde cihazınızı kısa devre, aşırı voltaj, aşırı ısınmadan koruyarak güvenli kullanım sağlar ve olası tehlikeleri engeller. Genel hatlarıyla ttec SmartCharger Trio GaN 120 Watt PD seyahat hızlı şarj aleti özellikleri ve kullanım detayları bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.